Irzına geçmişler.
Ben hiç güvenmiyorum bu herife.
Kerim'e mi?
Her an ötebilir, haberiniz olsun.
Şşş. Oğlum saçmalamayın.
Allah cezalarını versin kaç kişilerse. Allah hepsinin cezasını versin.
Ne oluyor?
Ne olur bir an önce eve gel, elim ayağım tutmuyor. Yapılacakları sen yap, gözünü seveyim.
Kimle konuşuyorsun lan?
Kerim. Duydun mu beni?
Duydum.
Cevap versene oğlum.
Hemen gel olur mu? Yetti artık nişan düğün, doydun arkadaşlar.
Kerim kimle konuşuyorsun dedim.
Peki kız nerede?
Ne?
Fatmagül mü? Hastanede. Nerede olacak zavallı? Bitki gibi yatıyor evladım. Hadi Kerim oyalanma, bekliyorum. Hadi oğlum.
Kerim.
Oo. Kime konuşuyorum ben?
Kerim ne oldu?
Kızı Meryem ablam bulmuş. Hastanedeymiş.
Ko- konuşmuş mu?
Ne olmuş? Ne diyor Meryem ablan?
Jandarma parmak izi toplamış şişelerde.
Allah kahretsin.